Bal deresinden bal ye.
Merhaba sevgili kullanıcılar. Bal Deresi'ne hoş geldiniz. Bu kampanya hiçbir yerde yok. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, tam 5 kullanıcıya yönetmen ve gazeteci yapan bal sadece 500 sanil. Evet, yanında artı olarak kendi hediyemiz olan Sanil paketini de veriyoruz. Evet, bu ballar hiçbir yerde yok. Kokusu ile, gazeteci tadı ile yönetmen yapan bal. Bu balı yiyen yarışmalarda da ballı oluyor. Bal deresi alalım, ballı oyuncu olalım diyoruz. Bal deresi balın ta kendisi efendim. Haydi bakalım.
Bal deresinden bal ye.